Aybüke Pusat mı Aslıhan Güner mi?
Aybüke Pusat. Yani oyuncu güzel, oyunculuğu güzel, seviyorum oyunculuğunu. Bu şekilde başka bir şey yok, bize bir faydası yok başka. <laughs> Bu kadar.
Aybüke. Daha tatlı. Yani daha sempatik. Öyle.
Aslıhan Güner efendim. Kendine güvenen, aktif, e, ileriye bakan, önüne bakmayan, anlayış sahibi, e, bilinçli birisi. Onun için Aslıhan Güner'i e, söylemiş konumuna geliyorum.
Abi Aybüke Pusat. Çünkü Aybüke Pusat, yani ben onun daha iyi oynadığını düşünüyorum ve rolünü çok gerçekçi oynuyor. Mesela Söz dizisinde çok güzel bir role şey yapmıştı ve yükselişe geçti. Yani Aybüke Pusat.
Her yerde sen dizisini izlemiş miydin?
Her yerde sen, yok onu izlemedim. Ama Söz dizisini izledim, yani çok iyi oynamıştı.
Aslıhan Güner abi. Abi şimdi rolünü daha iyi veriyor. Bence güzel rol yapıyor abi. Yani o yüzden. İşte o yüzden yani rolünü daha iyi yansıtıyor yani. İzleyiciye daha iyi geçiriyor yani duyguyu falan abi. O yüzden.
Aybüke Pusat. Daha tatlı, daha samimi geliyor. Yani öyle. Daha samimi.
Ama Aslıhan Güner'e benziyorsunuz. Gözleriniz mavi, saçlarınız kızıl.
Yeni haberim oluyor.
Aslıhan Güner. Oyunculuğu daha güzel, oyunculuğunu daha çok beğeniyorum o yüzden.
Dizisini izliyor musunuz?
İzliyorum. Kuzey Yıldızı, evet, izliyorum. Yani vakit buldukça izleyebiliyorum.
Aslıhan Güner tabii. Ee, daha böyle şey, nasıl desem, e, samimi, içtenlik onda daha çok görüyorum ben. Severek izliyorum. Bütün dizilerini izledim. Takip ediyorum. Kendisini de çok beğeniyorum. Yani seviyorum ben onu. Burada da ona selam gönderiyorum. <laughs>
Bence Aybüke Pusat. Ee, Bana sevimli geliyor, tatlı geliyor. Oyunculuğunu beğeniyorum. Ee, bu nedenleri, başka bir şey yok.
Aslıhan Güner. Cazibesi yeter ya. <laughs> O yüzden hani diğeri e, aslında ikisi de kendi halinde güzel kadınlarımız hani ülkemiz adına ama Aslıhan Güner renkli gözlü, kilosu açısından ne bileyim biraz daha kendini ifade edebilen bir insan ama Aybüke Pusat biraz daha donuk sonuk kalıyor yani, soğuk kalıyor. Biz de iletişimi sevdiğimiz için onu seviyoruz.
Aybüke Pusat. Ya hoş kadın, güzel kadın bence. Gözleri falan. Beğeniyorum onu. Aslıhan Güner. Kadını beğeniyorum yani, doğal geliyor. <laughs> O yüzden.
Aybüke. Beni cezbediyor. O bana yeter.
Bence Aslıhan Güner. Yani oyunculuğu ve kendisini daha güzel bulduğum için onu tercih ediyorum. Bence daha hakiki. O yüzden Aslıhan Güner'i tercih ediyorum ben. Hem sosyal medyadan hem dizilerden takip ediyorum.